Arkadaşlar eve doğru gidiyoruz gençler. Bozu da bağlıyor, bozu yerden kalkamıyor. Bozu da yorgun olmuş. Aha, şu gördüğünüz koç da herhalde kurban için kesecekler yarın. Yarının hazırlığı, pardon diğer gün. Yaya. Yaya. Benim koçum mu güzel, onunki mi güzel? Benimki gerçi yavru, o daha kocaman. Bizimki öyle olacak var ya. Yaya. Öyle bir yorgunum ki. Çıç çıç. Çıç çıç. Sen git. Yaya. Sen gelemiyorsun dostum maalesef. Gel buz gel, buz gel. Buz gel. Çıt çıt. Ey bu ılkı diye. Nasıl günahtır. Bir şey yarın kesilecek. Aya. Şuradaki çiftliğimize gideceğiz önce gençler. Bir de orayı size göstermek istiyorum. Çoğu kişi bilmiyor. Çoğu kişi biliyor. Gecenin dikişleri açıldığı için herhalde gece bırakmıyor mızrak şey yapsın gençler. Yani daha yapılmamış. Yarın da bir şey oldu olmadı bil ki gece bu sefer yine hamile kalmayacak. Herhalde yara acıtıyor ya, ondan mı bilmiyorum ki. Var bir şeyler ama mızrak çok şey olmuş. Har olmuş gençler. Çok aşırı saldırgan. Resmen ama insanı havada parçalamak istiyor. Hey! Şeref Fatih. Hele yavaş yavaş gidelim bakalım ne olur. Hey! Arkadaşlar bu da bizim diğer bahçemiz gençler. Hani bu biraz özel bir bahçe. Abimin buraya özel yaptık böyle şelalesi melalesi ama <clears throat> arada bir geliyoruz. Şöyle size göstereyim. İçerisi nostaljik birem. Kırkharamiler. Aha hani yeraltı mağaramız. Kardeşlerime söyleyeyim. Yani güzel bir yer, evet. Oy, şans. Elektriği açayım. Burada güzel anılarımız geçti. Gençler biliyor.
Ne bu? Arkadaşlar eve geldik. Bu da benim bahçem.
Neyse ben biraz dinleneyim gençler.
Şehir merkezindeki evim. Geceyi bağladım. Ahani. Bu benim birinci evim, bu da ikinci evim. Dedim belki bir zamanlar dedem 7 tane eş getirmiş. Ben de 2 tane getiririm ama hayaller Paris. Bozo! Kışın hayvanları normalde burada besliyorum. Eğer bu kış oraya yerleşmezsem. Aha. Yavruları da buraya koyduk. Leli yarın sağıp, yani annem yarın sağacak, peynir yapacak. Yaşlı kadınlar biliyorsunuz peynir hastası. Süt hastası. Çocuklar. Ahani. Ben de gideyim artık. İstirahat edeyim gençler. 3 gün sonra görüşürüz. Bay bay. Yeter bu kadar çobanlık bence.